Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün size Çin'den aldığım bir planör uçak tanıtımı yapacağım. Bu aynı zamanda olduğu yerde kalkabilen bir uçak. Darbeye dayanıklı, tamamıyla köpükten yapılmış, 4 motorlu, hem drone hem uçak hem helikopter diyebilirim. Yani Amerikan bir F-35 uçakları var. Olduğu yerde kalkabiliyor. Bu da olduğu yerde kalkıp ilerleyebilen bir uçak. O tarz bir uçak. Çin'den aldım bunu. Yaklaşık 13-14 günde geldi. Türkiye'de yok. Onun için Çin'den sipariş ettim. Çok hoşuma gitti. Uçak kutusunun dışında bir kutu daha vardı. Onu çıkardım. Esas kutusu bu. Kutusuna baktığımda STNRL Raptor yazıyor. Tamam mı? ROM Control Raptor şeklinde warning diyor. Burada tehlike, yani tehlikeli olacak şeylerden bahsediyor. 14 artı olduğunu görebiliyorum kutunun üzerinde, yani 14 yaş ve üzeri için. Farklı renkleri var uçağın. Bendeki siyah üzeri sarı, bu mavi, bu şekil yeşil gibi mavi gibi olanları vardı. Bu şekil rengi var ama bendeki, şimdi uçağı çıkaracağım. Siyah üzeri sarı tarzda. Hemen şöyle uçağımı çıkarıyorum kutusundan. Bakıyorum başka bir şey var mı? Yok. Evet, uçağım bu arkadaşlar. İçinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bakın Çin'den aldığım için aynı zamanda Çince. Bir kısmı Çince, bir kısmı da İngilizce olarak. Nasıl kontrol edeceğiniz, neler yapacağınız hepsi burada yazıyor. Dikkatimi çeken şu 3 nokta var. Buralar tabi şarj pili, pil yeri. Şimdi bunun birden fazla pille sipariş edebiliyorsunuz. Tabi artı fiyat ekliyor. Ben yalnız tek pil siparişi verdim. Artı fiyat vermek istemedim. Onu şarj edip kullanıyorum. Şarj edip kullanıyorum. Şöyle joystick gibi bir uzaktan kumandası var. Bununla kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Yani elinize çok rahat gelebiliyor. Aynı zamanda şurada da bir tuşu var. Buna basarak şöyle yukarı ve aşağı indirebiliyorsunuz. Yani el komutunu da alabiliyor. Sağa sol ileri geri yapıyor. Şu pervane için durdurabiliyor. Şurada da açma kapama kısmı var. Arkada da iki tane kumanda piliyle çalışıyor. Tabii pil içinden çıkmıyor. Pili sizin kendiniz takmanız gerekiyor. Ben taktım pili. Hemen uçağımı kutusundan çıkaracağım. Tamamıyla darbeye dayanıklı süngerimsi bir uçak olduğunu söyledim. Şöyle çıkarayım. Şu şekilde uçağım. İçinden neler çıkıyor? Şöyle bir şarj kablosu çıkıyor. 4 tane yedek pervane çıkıyor içinden. Ve şu şekil pilim çıkıyor. Dediğim gibi bir tane. Bunu da fazladan sipariş verebiliyorsunuz. Öyle uçaklar da var. Ama tabi artı ücret ödemeniz gerekiyor. Baktığım zaman uçağıma bakın. Elastiki tamamıyla dediğim gibi köpükten yapılmış bunu. Şöyle görebiliyorum. Yani bu darbelere tamamıyla dayanıklı arkadaşlar. Arkasını açtığım zaman 3 yerde şöyle tekerleri var. Yerde rahat gidebilmesi için 3 yerde tekeri var bunun. Aynı zamanda bakıyorum 4 tane de motoru var. Bunlarla havalanıyor, sağa sola dönüyor, ileri geri gidiyor. Bu tarz bir uçak. Arkasında da şöyle bir pil yeri var. Şunu şöyle taktığım zaman şöyle kızaklı gibi şu şekilde oturtuyorsunuz, itekliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şekil.
Bir dakika. Biraz iyice oturttuğunuz zaman bu yerine oturuyor. Şurada açma kapama düğmesi var. Bastığınız zaman şöyle açma kapamaya bakın. Her yerinden ışıklar yanmaya başladı. İki tane mavi ve iki tane kırmızı olarak ışıklarımız yandı. Aynı zamanda kumandamızı da aktif ediyorum böyle. Şu şekil. Şu an aktif oldu. Bakalım. Şöyle pervaneleri çalıştırmak istiyorum ben. Bekliyorum şu an. Şu an pervaneler çalıştı. Bir düğmeye bastığımda havalanacak. Tabi hemen uçurmak biraz problem olabiliyor. Çünkü aynı zamanda bir elimle çekip bir elimle uçuracağım. Ama deneyeceğim, bunu göstermek istiyorum size. Şöyle hemen telefonumu alayım. Bakın arkadaşlar. Şu şekil. Bir deneyeceğim bakalım bunu yapabilecek miyim? Şöyle görelim arkadaşlar. Bir dakika. Hemen. Şu an hala çalışıyor. Evet. Şimdi şu şekil uçağımı şöyle koydum. Bakarım, umarım uçurabilirim. Şöyle. Bir deneyelim. Şu şekil yapalım. Dar bir alandayım. Yaptığım zaman kalkıyor bakın. İleri geri olarak şekil. Evet, orada sıkıştı. Şu ortadaki düğmeye bastığım zaman da otomatik kapanıyor arkadaşlar. Tekrar çalıştırmak için yine aynı şekil. Yani daha geniş alanda size birçok video çekeceğim bununla ilgili zaten. Hemen tekrar bakalım. Evet, tekrar çalıştırmaya çalışıyorum. Evet. Bekliyorum, şu an pervane çalışacak. Şu an çalıştı. Bakın. Şu şekil arkadaşlar. Evet. Sol elle. <laughs> Evet, tekrar oldu. Farklı tuşlara basıyorum. Ondan dolayı daha geniş alanda deneyebilirsiniz. Yani olduğu yerde kalkabilen bir uçak. Gerçekten güzel bir uçak. Olduğu yerde kaldırabiliyoruz bunu. Yani tavsiye eder misiniz? Gerçekten tavsiye ederim. Darbelere karşılık da çok dayanıklı. Evet. Bu sefer sağ elime aldım. Evet. Şöyle uçuracağım. Bakın. Ters komut alıyor. Ben sola basınca sağa gidiyor. Sağa basınca sola gidiyor. Biraz da onda zorlanıyorum. Devamlı ileri gitmek istiyor arkadaşlar. Ve sabit tutmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yukarı kaldırmak için üste basıp kaldırmam gerekti ama kaldırmayacağım. Alanım dar. Daha geniş alanda, eşyasız alanda çok daha iyi kullanılabilir. Ama mükemmel bir oyuncak diyebilirim. Tüm ailenin eğlenceyle oynayabileceği bir oyuncak. Sağa sola çarptı, hemen durduracağım. Problem olmasın diye. Evet. Uçağımız da bu şekilde. Darbelere karşı gerçekten dayanıklı. Her tarafından ışıklar çıkıyor. Yani uçak gemisi uçağı diyebilirim. Olduğu yerde kalkıyor, istediğiniz yere yönlendirebiliyorsunuz.
Bu ürünümüzün fiyatı 1800 lira. Bu uçağımızın fiyatı. Ben bunu Çin'den aldım. Yaklaşık 13-14 günde geldi. Gümrük vergisiyle beraber yani 1800 liraya falan, yaklaşık 2000 liraya, belki şu an pahalanmıştır. 2000 liraya denk geldi. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur. Kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.